Selam. Şimdi birkaç tane eleştiri videosu geldi. İşte kendine saygın varsa önce dişlerini yaptır mesela. Ya da niye bunları anlatıyorsun? Boşa çene yoruyorsun gibi. Bu halin ne diyenler. Denklem şu arkadaşlar. Ben doğada yaşıyorum. Yani benim tipimin olabildiğince insanlara az bulaştığım için ağaçlar bana mana bulduğunu hiç görmedim ya da hayvanların. Ve insanlarla da muhatap olmadığım için yani olabildiğince bulaşmıyorum. Yaşıyorum işte. Huzurlu, dengeli. Şimdi kendine saygıyı ağzına diş yaptırmak olarak gören bu vatandaşa şöyle diyorum. Kardeşim, takma dişim var ama hoşuma gitmiyor. Mecbur kalırsam kullanacağım. Yemek yiyebiliyor muyum? Ben karnımı doyurmak için yiyorum. Şekil yapmak için yemiyorum. Ben karnımı doyurabiliyor muyum? Doyurabiliyorum. Bitti. Ben daha fazlasına kafa yormuyorum. İyi hissediyor muyum? Huzurlu muyum? Dengeli miyim? Ve problemsiz bir varlığım mı var? Beni ilgilendiren konu bu. Beni diğerleri bağlamıyor kardeşim. Anladın? Yani ben olduğun gibi olup yaşayabilen insanlar var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Benim yaptığım bu. Başka bir şey yapmıyorum ben. Gelelim bu diğer konuya da bağlıyor. Bunları niye anlatıyorsun? Bakın arkadaşlar, benim gibi insanlar varsa onlara vesile olmak istiyorum. Bakın orada şekil şukul 3-5 kuruş için satılmak, ego tatmin edeyim derken hayatını ve etrafındaki insanların hayatlarını çöpe atmak mecburiyetinde değilsiniz. Başka türlü bir yaşam da var. Sistemin dayattığı gibi değil, kendine göre doğru bir yaşantı da yaşayabilirsin. Sayın çok değerli, çok kapasiteli, çok yakışıklı, çok bilgili, çok olağanüstü akıllı, birikimli insanlar. Böyle bir seçenek de var. Yani huzurlu bir dengeli bir şekilde doğada yaşayabilirsiniz. O betonların içinde hapis olmak zorunda değilsiniz. Bunu anlatmak için çekiyorum ben bu videoları, bu postları. Yani boşuna uğraşmıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bana mana bulan herkese söylüyorum. Evet, pis, tipsiz, uyuz, gıcık, dişsiz, yaşlı, istemediğiniz bütün sıfatlar içinde barındırıyorum. Evet. Ama huzurluyum. Yani senin hiçbir zaman olamadığın şey olur. Kafa basıyor mu kardeş? Ağzında dişi olan. Hadi bay bay. <laughs>